Dün ani bir şekilde karanlıkların içinde kapattık vlogumuzu ama bugün devam ediyoruz ve yine konumuz çeyiz. Adana'ya geldik bu sefer. İrina Zengin burada. Adana'ya gelince ilk durak tabii ki Kazım Büfe. Benim çocukluğumun Kazım Büfesi. Biz daha bu Kazım Büfelerin gerçekten büfeyken ki hallerine şahidiz. Parktayken küçük böyle bir kulübenin içindeydiler.
Kazım Büfe'nin en eski müşteriyiz.
Sadık. Kazım Büfe her zamanki gibi dolu. Bu arada Adana gerçekten çok boş. Aşırı boş yani. Mersin'e kıyasla Mersin şu an hani bütün şehirlerden insanları kabul ettiği, ağırladığı için Adana aşırı aşırı boş kalmış. Yani park yerleri bile bulabiliyoruz. Yani Toros Caddesi'ne park yeri bulmak imkansız gibi bir şey. <laughs> Böyle bir tatlışlık olamaz ya. Nasıl bir uyku bu? Merhaba de. Böyle tutma. Şöyle tut.
Şöyle iyi mi?
Ay yan çeviriyorsun yine. Düzgün tut.
Peki bak bir. <laughs> Aa.
Çıkıyor musun?
Evet. <laughs> Anneler önde. Biz arkada.
Çeyiz yolculuğu başladı.
Görümcem. <laughs> Şükrü Hanım. <laughs> Samsung'a geldik. Beyaz eşya bakacağız. <laughs> Tavsiye ediyorum. Değil mi? Ay çok güzeller.
Evet, güzeller.
Dolap. Çünkü daha düzenli ve daha tartışmalı. Evet, değil mi? Daha
Griyi düşünme, parmak izin çok olur bunda.
Ama ben gri seviyorum.
Evet. Satıştan sonra benim canım, lütfen ben araya geçiyorum şimdi.
Ay çok güzel. Değil mi?
Ya şimdi bunlar standart ölçülerdeki olan buzdolaplarımız. Tamam mı? Beyaz, gri.
Çünkü mutfağı da bilmiyoruz ya.
Ya şimdi aynen şimdi şu şekilde annemlerdeki bundan bir tık daha geniş Tokilerde düşünüyorsanız anneminki girmedi.
Standart mı giriyor? Mantıklı, evet.
Zorla girmedi. Önde 5-10 santim boşluk önde kaldılar. Oturmadı. Mesela ben oturdum buzluklu. Çünkü şey daha düzenli, derli toplu
Evet, daha güzel duruyorlar değil mi?
Bir de daha rahat.
oluyorlar kendileri.
Biz bunlardan kullandık. Bizim de Samsung'umuz var.
Hı hı.
Aynı alt tipi. Mesela şey dört bölmeli. Bakın iki bölme ama dört bölme daha.
Yani şimdi bunun bir büyüğünü istersen bunun bölme sayısı daha fazla. Buzmatiği de var kendiliğinden. Ha, işe yarıyor mu dersen kişiye göre değişir tabii. Ben kullanmıyorum. İstinaden geliyor bunlar. Ama 20, evet hepsi F sınıfı.
Hepsi F değil mi? E yok.
Normalde etiket değişmeden önce, enerji sınıfları değişmeden önce A sınıf olarak devam ediyorlardı. Ama Avrupa standartlarında enerji sınıfı değiştiğinde otomatikman etiket güncellemesi Samsung tarafından bizde de yenilendi. Mesela 20 yıl motor garantisi var. Bir olay olarak da. Bunu indirdim. Buraya basıyorsun. İnmedi.
Buradaki olmayan ürünler hani sipariş etme imkanınız var mı?
Neyse.
Çünkü burada
Yani benim stoğumda var ise, mağaza stoğumda var ise stoklarıma girdiği zaman olur. Ama farklı bir ürün istediniz, mağaza stoğumda yok.
Nereye?
Bana bir telefonların resmini söyle de.
Tamam. Mağaza stoğunda yok ise sipariş gelmiyor. Yani Samsung üstünde sipariş olmadığında.
Anladım.
Ha, bu 7 program, 6 programı da var tabii bunun.
Çok şık duruyor.
Yüksek derece var mı? En yüksek ne kadar sıcaklık?
Sıcaklık hepsi de 70 derece. En kısa programında bir 58 dakika. Sen 3x miydi kız?
Güzel bayağı. Şık, evet.
Aynısı.
Tabii çözdürme falan var.
Ama sanki bizimki daha mı büyük? En büyüğü bu mu?
No, hepsi standart 23 litre zaten. Sizin üstteki bu da olabilir. Bu değil mi?
Bu.
Gri olarak geçen bu modelim siyah olarak geçiyor. Ama 9 kiloluk isterseniz arkada bir tane modelim var, onu göstereyim.
Hı hı.
Gri inox istiyorsanız yine.
Sanki bu farklı sanki model baktığımız değil mi?
Siyah da şık durdu.
Böyle
Bilmiyorum ki.
Bu en son çıkan teknoloji kapak olarak.
Emre farklı bir şey model bende. O şey böyle
Bunda
Daha büyüğünü anne o.
uzaylı şey gibi.
Uzay şeydi.
O onun söylediği başka, o büyük olanlar.
Evet.
Ne? Şey, çalışıyor.
mesela 190
Ha, biraz daha
bu 9 kilo. 1400 devir.
Bence öbürü daha iyi.
Oh.
Bunu kendim almıştım seninle hediye diye.
Aa, keyifler yapılacak şimdi de.
Kendim almıştım seninle hediye diye.
Dur sen otur.
Hayır sen otur otur.
Hayır, bir bekle geliyorum, anlamadın sen beni.
İşte bakın görümceme bakın.
Ha, açıklamıyoruz.
Ben ne zaman
Biraz daha ünleneyim sonra göstereceğim arkadaşlar. Şu an kimse bilmiyor. Biraz çekiyorum çekiyorum koyuyorum.
Şey ismini falan söyle de.
Söylemeyeyim ya, ünlenince söyleyeyim.
Hatay bilmem neyse çekmişler.
Aşk olsun.
Adana turu mu ne öyle bir şey yapmışlar. Abimle. <laughs> Paso yemek yiyorlar.
Evet. Şeyden nasıl yemek videosundan çeyiz videosuna atlama şeklim ama çeyiz videoları izleniyor ama belki bundan ünlenirim.
Ben de paylaştım. Herkese paylaştım.
Hem yık yok yok hem beraber.
Yeme.
Evet.
Gelin kaynana.
Gelin kaynana.
Yapacak bir şey. Yorumsuz değil mi Kübra? Yorum yok.
Kararlaştırdık her şeyi. Şimdi ben size aldıklarımızı göstereceğim hemen. Bulaşık makinesi olarak bunu tercih ettik. 7 programlı olarak. Aşırı hoş değil mi? Çok tatlı ve çatal kaşıklar için burası ayrı bir yer olarak gözüküyor. Çok güzel, ben çok beğendim. Rengini bayıldım. Ay. Böyle. <laughs> Dolap olarak da bu modeli, Samsung'un bu modelini seçtik. Ay.
Şu şekilde. Yani bir şey anladığım söylenmez. <laughs> Güzel görünüyor diye bu. Hiçbir şey anlamıyorum aslında modellerden. Derinliği falan güzelmiş, iyiymiş. Buzdolabının aşağıda olmasını beğeniyorum. Yani buzluğun daha doğrusu. Bu şekilde. Bence çok tatlı. <laughs> Mikrodalgayı göstereyim hemen. Mikrodalga olarak şu modeli tercih ettik. Bence bayağı güzel aynalı olarak. Temizliği epey bir zor olacak <laughs> tabii ki anlaşılan. Ama zaten evde oturacağım 7/24 temizlerim, ne yapayım. Çamaşır makinesi olarak buna bakmıştım ama aşırı aşırı dijital ya. Çok beğenemedim. Diğer modeli hemen size göstereyim. Çamaşır makinesi olarak şu modeli çok beğendim. Diğerleriyle renk olarak çok çok aşırı uyumlu mu değil. Ama zaten ayrı şeyde duracak. Banyoda durur büyük ihtimalle ya da balkonlarda falan oluyor ya bazı evlerde. Bence o yüzden bu modeli çok beğendim. 9 kilo. Yani 11 kilo arasında bir kararsız kalmıştık ama 2 kişi olacağız. Ne yapacağız ki 11 kiloyla? O yüzden bu modeli karar verdik. Ve sebil olarak <laughs> İbo sadece soğuk su içtiği için sebil zorunluluğumuz resmen vardı. Tabii ki de burada beyaz, gri, işte inox rengi gözükmüyor ama biz inox rengini sipariş ettik. Yani bu şekilde olacak sebili ve çocuk kilidi olması çok güzel. Bir önceki kadrajlarda sanırım <laughs> bahsetmiştim ama işte sebil olarak da bunu aldık. Yani 5 parça almış bulunduk.
Evet.
Hakikaten evleniyoruz. Bu başarı hepimizin.
<laughs> Samsung'dan başladık değil mi?
Evet.
Adana Samsung bayisi.
Reklamımızı yapalım.
Turgut Özal mı burası değil mi?
Baraj yolu.
Baraj yolu bayisi.
Evet. Ümran Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Aşağıda. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Size çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
İşte hani 50 bin 5 dakikada nasıl harcanır <laughs> kampanyası.
Harcanır.
Daha bu başlangıç bence. Nice 50 binler harcayacağız biz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle kullan.
Bana yok mu bana?
İşte
Güle güle kullan bakayım.
abi. Haydi. Görümcem sana sarılayım hadi gel sana.
Ayıp olmaz.
Akşam çık.
Ay güzellere geldik. Ben heyecandan her şeyi çekmeyi unuttum tekrardan ya. Benim hayalimdeki salonu size ileride gösteririm. Ama düşünsenize öyle bir salon, altın kaplamalı krem rengi falan. Ve böyle bir soba kuruyorum. <laughs> Kültür şoku ama aşırı keyifli. Bir düşünsenize kestane falan. Mükemmel. <laughs> Ne oldu? <laughs>
Mutlu oluyorum.
Evet, bu bizim aldığımız ve buradaki fiyatı. Aa,
Şöyle martı.
bakayım.
Şunu aldık. Evet, bu bizim aldığımız. Buradaki fiyatları neden böyle?
Biz ne kadar aldık?
12. Dolap da 26,5. Buradaki fiyatına bakın.
Biz çok hesaplanmışız cidden.
Evet, süper.
Annelerin gücü.
Şurayı bir gördük. Altınlar. Direkt wow oldu. <laughs>
Bunlar çok güzel duruyor ki zaten.
Evet, gerçekten. Ay şu tepsi de çok tatlı durmuş. Benim isteme tepsim gibi üstüne böyle mumlar ekleyince güzel olur.
Asya forma takım çok güzel değil mi? Bak. Çok tatlı.
O zaman ayrı.
Ay şunlara bak nasıl güzel.
Tam çeyizlik.
Evet.
Çok şık. Şu muydu? Anne bu muydu?
Ona benzer bir şey.
Hepsi aynı bence.
Kameraya ben geçtim.
Ama kullanılmıyor ki bunlar, değil mi? Kullanılıyor mu şu örtüler? Kullanılmıyor. Kim seriyor ki bunları?
Bir tane yatak örtünün olması lazım.
Ama yani evet. Ben hem süs hem ter
Mesela o şeyde mesela şu renk gibi kullanırsan her şeye gider.
toplu gösteriyor.
Değil mi?
Hı hı. Nötr renkler diyorsun değil mi?
Evet. Ama güzel bir şey yani. Ben bunları beğendim. Mesela şu renk de çok şık duruyor. Şu renk de çok şık duruyor. Değil mi? Üstteki bak.
Güzellerden sonra hiçbir şey çekemedim. O kadar yorulduk ki. Alışveriş yapmak falan yordu bizi gerçekten. Şimdi biraz işte dükkanın geçtik. İbo beyefendisi toparlandı. Ve yemek yemeye gidiyoruz. Ve galiba elleri et kokuyor.
Hayır, babasının elini öpüyor kokum. Babasının elini
Harçlık ver o zaman oğluşuma.
Bakayım. Kokum.
Harçlığı nerede oğluşumun?
Kokum ne şuradan mama alalım mı?
Yok yok ya.
Yok.
Böyle işte. Şimdi de yemek yemeye gidiyoruz.
Tamam kokum. Tamam kokum. Tamam kokum. Tamam bir tanem. Tamam bir tanem.
Adana klasiği sizce nedir? Tabii ki de kebap.
Şimdi de yemek yemeye geldik.
Ben de gidip öncesinde sipariş verdim.
Çok
Abi bundan bir tane daha gönderir misin?
Yine Adana lezzet turuna döndü bu.
Bundan bir tane daha gönderir misin?
Şuraya tadım yap, anlat. Değil mi?
Ayran gönder.
<laughs> Kebaplar da geldi. Mükemmel.
O zaman bekleyin biraz.
Tadım yapacak bize beyefendi. Anlat duygularını.
Güzel değil. Valla.
Nasıl? Niye?
Kuryeyle de ben konuştum hanımefendi. O
Şeydeki daha güzeldi.
Nerede?
Küçük saatte ciğerci Vedat var.
Özelliğimiz.
Allah Allah.
Koş. Koş Koku.
Anne? İş anne.
<laughs>
Dur kapatalım camımızı.
Yemeğimizi yedik ve kahve içmeye, kahve keyfisine eve geçiyoruz. Eve girmeden önce Kuku'yu bir gezdirelim hemen dedik. Kuku tanem hemen top buldu sahada. Annem nasıl oynuyor, nasıl eğleniyor.
Bırak. Bırak.
Depremlerden dolayı artık Cookie'yi tek başına evde bırakamıyoruz.
Bırak.
Evde tek başına bırakmayı korktuğum için ve bizim ev Mersin'de, biz Adana'ya geliyorduk. Yani tüm gün olmayacaktık. Mersin içindeyken bile bırakamıyoruz korkudan. O yüzden Cookie mecbur bizimle her yere geliyor ve bazı yerlere giremediği için tabii ki mesela güzeller gibi yerlere giremediği için arabada beklemek zorunda kalıyor. Arabada beklerken de çok sıkılıyor. Onu da anlıyorum ama o da bizi anlasın. Bırakamam yani evde tek başıma. O yüzden şimdi biraz gezdiriyoruz. Sonra İbo ile kahve içmeye gideceğiz. İbo de 3 tane kedi olduğu <laughs> için eve çıkamaz. Yani çıkar da herkes için çok büyük sorunlar olur. Daha önce çıkmışlığı da var da gerçekten büyük sorunlar yaşadık. O yüzden <laughs> ay keşke çekebilseydim şunu. O yüzden biraz burada eğlendiriyoruz, gezdiriyoruz ve birazcık daha arabada bekleyecek. Sonra eve geçeceğiz. 2,5'ta tıraşı var. Çünkü biz Petikal'de Burçin Bey ile iddialaştı annem. Burçin Bey dedi ki Kuku'nun kilo olarak fazlası var dedi. Annem dedi ki hayır bunlar tüy. Benim çocuğum şişko değil dedi. O yüzden iddialaştıkları için Kuku tıraşa gidiyor ve tüy mü değil mi bir bakacaklar. <laughs>
Hadi.
Kuku'nun en sevdiği şey çeşmeden su içmek.
Hadi Koku.
Maçın sonunda güzel oldu. İyi geldi.
Hadi yürü.
<laughs> Tamam.
Koş. Koş.
Süper. Hadi bir tane.